Merhaba saygıdeğer Artı Silaj izleyicileri, hayvancılık çalışanları, öncelikle mübarek Ramazan ayının tüm İslam alemine hayırlara vesile olmasını diler, bol, bereketli, kazançlı günler temenni ederim. Şimdi sizlere daha önce birkaç video daha yapmıştım. Bu yaptığımız videolarda, yem tanıtımlarında hep kesif yem olmadan hayvanların nasıl daha randımanlı beslenebileceğini anlatmıştım. Bunlardan bazılarına inandınız, bazılarına inanmadınız. İnanandan da inanmayandan da herkesten de Allah razı olsun. Şimdi de e, enerji silajıyla iki yüz elli üç yüz kilolara getirdiğimiz erkek hayvanlarımızı orta besi dediğimiz şu yemlere geçirmeye başlıyoruz. Bütün müşterilerimizde de bu hareket aşağı yukarı başladı zaten. Bunu herkesle paylaşmak istedim. Yani kullananlar da kullanmayanlar da görmüş olsunlar, bilsinler. Hayvanlar üç yüz kiloya yaklaştı. Eğer çabuk bıçağa göndermek istiyorsak orta besi şu yem çuvalının içerisindeki yeme geçiyoruz. Bu orta besinin içerisinde neler var onu görelim önce. Orta besinin içerisinde de aynı enerji silajında olduğu gibi, fakat biraz daha kuvvetli tabii bu sefer arpa, mısır ve pamuk çekirdeği takviyeli. Yonca zaten vardı orada da. Şimdi bakın, bizim ana maddemiz arpa silajı. Bunun arpa silajının içerisinde daha önce de söylemiş olduğum gibi pi, tritikale, bezelye, bakla hepsi karışık bir harman olarak zaten var. Şimdi hayvan bunu yediği zaman siz bir bakın, bunu yediği, yiyen hayvanın samana ihtiyacı var mı? Yok, bence yok. Ondan sonra yoncamız bunun içerisinde bu vaziyette kıyılmış pozisyonda yonca. Ee, ay çekirdeğimiz içerisinde bütün olarak gördüğünüz gibi taneler bütün. Yani hiç öyle sadece kabuk falan değil. Daha sonra işte bizim bu kızarmış patates cipsimiz, pişmiş kızarmış patates cipsimiz, pamuk çekirdeğimiz, pamuk kapçığımız, mısır fleksimiz, arpa fleksimiz. Bunları diri olarak zaten yem çuvalının içinde göreceksiniz. Burada da görünüyor yem çuvalının içerisinde. Aroma olarak da bizde portakalın kendisi var içerisinde, görüyorsunuz. Yani sadece e, şey değil, böyle esans gibi attırılmış değil. Portakalın kendisi. Hayvan bunları gördüğü zaman zaten vitamin, minerali, her şeyi doğal olarak bunun içerisinde. Şimdi daha önce de söylemiştim. Ee, vatandaş diyor ki şimdi işte bunun premixleri nerede? Bakın premixler burada. Premix bunun içerisinde, premix bunun içerisinde, premix bunun içerisinde kendine göre. Her birinde kendi premixi var bunların. Yani bunları Allah vermiş zaten. Şu pamuk çekirdeği gördüğünüz gibi. Tertemiz bir ürün. Ama tabii birçok insan da bunu yedirmekten korkuyordu daha önceleri. Şimdi Artık bütün Türkiye buna alışmaya başladı. Şimdi sayın arkadaşlar, bütün de herkesin de bildiği gibi bu sene önümüzde görünen kurak bir yıl bizi bekliyor gibi bir durum var. Çünkü biz Türkiye'nin her yeriyle aşağı yukarı günde birkaç sefer konuşuyoruz. İşte samanın kıtlığı, ondan sonra buğdayın, arpanın azlığı, herkes şikayetçi halinde. Böyle olunca bu sefer ben sizden şunu rica edeyim. Yani bizden yem alın, almayın. O önemli bir şey değil. Önemli olan boşa paranızı harcamayın. Samana bir sefer para ayırmayın. Samana bütçe yapmayın. Şimdi siz öyle bir bağırmaya başlayacaksınız ki üç ay sonra, bu üç ay sonunda saman yok, saman yok, saman yok, saman yok diye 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 Tarım Bakanı'nı veya Tarım Bakanlığı çalışanlarını öyle bir zor durumda bırakıp tekrardan limanlarda saman gemilerini göstermeye başlayacaksınız. Bunu kendi kendinize yapıyorsunuz. Halbuki hayvanlar samanı istemiyor. Samanı siz ona zorla veriyorsunuz, zorla. Siz şimdi onu öğrenmek çok kolay. Samanı boş olarak samanı koyun hayvanın önüne. Şuraya istediğimiz hayvanın önüne koyalım. Yıllardır samanla beslenmiş hayvanın önüne koyalım. Hayvan samanı şöyle yapacak, atacak. Sen gideceksin oradan toplayacaksın, önüne koyacaksın. Hayvan bir daha böyle yapacak, atacak. O öyle, o öyle, o öyle. En sonunda hayvan ondan başka bir şey koymuyorsan eğer çok az bir şey yiyecek ve onu ayağının altına alacak, bokun içine karıştıracak. Bunu sen önleyemezsin. Bu hayvanın fıtratında bu samanı bu kadar bu kadar çalı gibi yemek yok. Ama sana öğretilen, sen diyorsun ki dedenden görmüşsün sen. Sapı bütün atarsan hayvan çok geviş getirir, işkembe çok döner. Atmazsan dönmez. Ulan atmadan bir sefer büyüttün mü? Bir sefer bir tane hayvan ayırıp da hiç kaba bir şey yedirmeden, işte bu incelerle yedirdin mi? Bak burada hepsi ince. Al bu da incecik. Bu da incecik. Yedirdin mi? Acaba ölecek mi kalacak mı? Sen yedir. Ölürse hayvan benim. Bir tane hayvanım öldü de ben iki tane vereceğim. İki öldü de dört vereceğim. Yüz öldü iki yüz vereceğim. O derece iddialıyım. Onun için boşu boşuna paranızı çarçur etmeyin. Samana para ayırmayın. Saman diye bir şey yok zaten. Bak kuru ot. Tamam. Yonca. Tamam yesin. Ne kadar çeşit yerse hayvan o kadar az arıza olur. Çeşit ne kadar fazla? Vitamin, mineral, premix, ıvır zıvır hepsi o kadar fazla olur. Ha tek çeşit. Ondan sonra gidiyorsun fabrikayı mı alıyorsun? Ondan sonra zırlıyorsun. İşte sütten para kazanamıyoruz, etten para kazanamıyoruz. Hiç yani kazanmıyor, kazanmıyor. Aslında çok kazanıyor ama sen bilmediğin için kazandırtamıyorsun. elli lira bir çuval yem. Bu yemin zaten aşağı yukarı içeriğinin yarıya yakını yurt dışından ithal geliyor. Hele bu sene kuraklık var. Yem belki olacak yetmiş lira, belki olacak seksen lira, belki altmış lira, bilmiyoruz şimdi ne olacaksa olacak. Ama şu otlar, Ve çevresindeki bu malzemeler senin en yakın tarlanda zaten var bunlar. Sen kendi arpanı biçiyorsun, fabrikaya götürüyorsun, döküyorsun. Samanı önüne yığıyorsun, samanı da hayvan alıyor, bokun içine atıyor. Ondan hiçbir şey elde edemiyorsun. Halbuki sen arpayı böyle samanıyla beraber, sapıyla beraber hemen onu bir silaj yapsan, gömsen hayvanın rahat edecek. Hem de parlayacak tüyleri. Ondan sonra işte içine biraz kuru arpa, biraz kuru mısır, biraz ondan yonca, patates yoktur, portakal vardır, portakal yoktur, elma vardır, elma yoktur, mısır silajı vardır. Bunları karıştırıversen, döksen hayvanın önüne, zaten senin herkesle olan bağımlılığın bitmiş olacak. Aynı zamanda hastalıkların da bitmiş olacak. Hastalık diye bir şey düşünmeyeceksin. Birazdan bizim hayvanlarımıza bakacağız. Biz hasta hayvan görmedik hiç. Olmaz öyle bir şey. Yok. Neden? Yediklerinin hepsi doğal. Doğal şeyleri yiyen hayvan hasta olur mu? Bir de güzel beslediğin zaman hayvan güçlüyse, yapı olarak kaldırabiliyorsa kendini, zaten hayvan hasta olmaz. Neden olsun? Sen kendin oluyor musun? Ama şimdi ben bakıyorum televizyonda çıkan insanlara, herkes hoca olmuş, herkes profesör olmuş, anlatıyor. Biz on yedi on sekiz senedir bu yemlerle uğraşıyoruz. Bizi bütün Türkiye bu konuda tanır. Ee, kimseyi yanlış yönlendirmeyiz ve parayla da fazla bir işimiz yok. Bizim işimiz vatan millet Sakarya anlamında herkese bir şeyler anlatabilmek, bildiklerimizi paylaşıp onlara faydalı olabilmek. Şimdi adama bakıyorsun, adam kendi rasyonu bozuk. Adam kendisi yüz otuz kilo çıkmış oraya anlatıyor, anlatıyor, anlatıyor. Diyor ki inekler diyor işte sülün gibi olacak diyor. Neden abi? İneklerle yarışa mı gidiyoruz? Yarış atı mı bunlar? Nereye gidiyoruz? Bunun adı üstünde inek. İnek, inek. İnek benim bildiğim etli olur. Dolgun olur. Etini de verir, sütünü de verir. Tabii ki kapasitesine göre verecek. O da diyor ki o işte çok ağır olursa olmaz, doğum yapamaz, şu olmaz, bu olmaz. Şurada bakalım şişman karı doğuramıyor mu? Gidelim hastanelere, bütün hastaneleri gezelim. Şişman gelen karılar yavrulayamıyor mu şimdi? Hep zayıflar mı yavruluyor? Var mı öyle bir şey? Yok. Dünyada böyle bir şey yok. Bunlar tabii çok bildiklerinden, herkes de ağzı açık öyle onu seyrettiğinden her birinin bir holdingle bağlantısı var. Ben size söyleyeyim, her birinin. Bu konuşanların her birinin bir holdingle bağlantısı var. Benim hiç kimseyle Allah'tan başka bağlantım yok. Benim hiç kimseden korkum da yok. Herkes gelsin, bu yemin nasıl yapıldığını öğreteyim, göstereyim, yedirsin, hayvanını meydana getirsin. Zararı varsa zararını gerçekten karşılamaya hazırım. Bununla, bununla ilgili senet de veririm. Zaten sözüm senet. Bütün Türkiye beni tanır ama yazılı senet de veririm. Zarar ettim derse. Fakat hayvanları ucuza beslemenin yolu böyle birazcık çaba sarf etmekten geçeceğini bütün herkes bilmesi lazım. Adam sabah gidiyor saat onda kahveye, onda kalkıyor, kahveye gidiyor, oturuyor, okeyin başına te geceye kadar. Ondan sonra koymuş oraya bir tane adam. O adam onu besleyecek. Ya adam neyi besleyecek? Adam zaten sen gidiyorsun, o da kaçıyor öbür tarafa. Ama çalıyor, ama çırpıyor. Damından hayvanları eksiliyor, haberi yok.
Bu adam zaten hayvancılık yapsa ne olur, yapmasa ne olur. Neyle beslerse beslesin yani. İşi yapacak olanın yapması lazım. Önemli olan bu. Doğru değil mi? Böyle olması lazım. Şimdi görmüş olduğunuz bu hayvanlarımız üç yüz üç yüz elli kilo aralığında. Biz bunlara bir hafta önce tam rasyon, orta besi ya da kurban besi dediğimiz yemlerle başladık beslemeye. Bunların e, şimdiden sonraki kilo alışları iki kilo gibi olacaklar. Yani hayvanlar belli. Daha bir buçuk ay sonra da bunlar içlerinde mesela şu hayvan montofon dört tane var bunlar. Bunlar üç kilo ile üç buçuk kilo arasında kilo alacaklar. İsterseniz merak eden olursa biz bunları on beş günde bir tartıyoruz. Gelir burada kendisi görür. Ne kadar kilo almış yapar hesabını. Ondan sonra burada bir yanlış varsa sen yalan söylüyorsun abi der. Olmaz böyle bir şey der. Şimdi bunların bu yemleri tabii daha lüks, daha süper. Ee, bu yemin de şu orta besi gördüğünüz göstermiştim daha önce masanın üzerinde de aynı şekil. Dök abi bu yemi yesin hayvanı. Türkiye'nin her yerine bunun çuvalı yirmi beş lira şu anda. Yani adam diyor ki şimdi ya işte bizim hayvan alışık değil yemez. Alıştıracaksın yiyecek. Yani hayvan olup da arpayı, buğdayı, mısırı, ne bileyim ay çekirdeğini, pamuk çekirdeğini, pamuğu, kapçığı yemeyecek olan hayvan hiçbir zaman hayvan olmaz zaten. Öyle bir şey yok. Yani hayvanın doğasına aykırı olur yememesi. Ama bir korkudur var insanlarda. Herkes ben alıştım diyor. Alıştığım gibi giderim diyor. İşte hayvanların neşesi, keyifleri, her şeyleri burada. Zaten burada hayvanın, hayvan sayısının az oluşu. Burası sadece denemeyle ilgili. Biz aslında hayvancılık yapmak istemiyoruz. Yani bizim işimiz yemle ilgili çalışmalar. Ama burada gördüğünüz gibi işte on tane bu gruptan, on beş yirmi tane daha küçük gruptan, az da olsa inekler, ondan sonra arkada düveler. Yani her gruptan kim ne dese, nasıl hayvanım var dese o tür hayvandan burada var. Bunlarla, bu, bu hayvanları da bu yemlerle besliyoruz. Daha önce ben size bu hayvanları ilk geldiği günlerde göstermiştim. yüz elli yüz altmış kilo, yüz yetmiş kiloydu bunlar iki buçuk üç ay önce. Dağ hayvanıydı. Bir hafta on gün yeme alıştıramadık. Ama şimdi alıştı hepsi. Gayet de muntazam yiyorlar. Yani yemin de kalitesi ve çuval fiyatı bize göre çok çok uygun. Zaten şu anda biz kimseye nakliye ödettirmiyoruz. yirmi beş lira çuvalı Türkiye'nin her yerine bu yemleri gönderiyoruz. Mesela kurbanlık besleyenler danadır, düvedir, inektir. Bu yemlerle kurbana kadar hayvanlarını çok çok güzel bir şekilde çıkarabilirler. Ha daha çabuk çıkarmak istiyorsa üzerine biraz arpa ezmesi, mısır ezmesi falan bir şeyler döker. Daha biraz güçlendirir. Öyle de çok daha rahat çıkarır. Ama kesif yemlerle tabii ki olur hayvan, olmaz diye bir şey yok. Fakat çok pahalı olduğu için herkes muzdarip durumda. Yani durum bu. Herkese hayırlı günler dilerim.